Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün Lonia bölgesindeki Klazomenai kentinde darp edilmiş olan farklı bir sikke örneğini ele alacağız. Birinci ayın dördü iki bin on iki yılında yedi bin dolardan müzayedeye giren sikkemiz doksan bin dolara müzayede satışı gerçekleşmiştir. Onu da T L olarak hesapladığımız zaman bir milyon seksen dört bin beş yüz T L gibi bir miktar tutmaktadır. Tabii ki, e, sikkenin hani T L olarak hesapladığımız zaman bu kadar yüksek meblağ tutmasının nedeni doların ülkemizde günden güne yükselmesidir. T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesinden dolayıdır. Çünkü bir gün önce on bir olan dolar on bir T L, bir gün sonra on iki T L oluyor. Yani günde bir T L elli kuruş bir anda atıyor. Şimdi sikkemizin ön tarafına geldiğimiz zaman bir Apollon başının figür olarak görmekteyiz. Sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman ise bir kuğu başını geriye doğru çevirmiş bir şekilde kanatları açık olarak figür olarak betimlenmiş. Şimdi kuğunun alt veya üst taraflarında, e, bazı yazılar olur. Sikke lejantlar olur. Magistrat isimleri olur. Şimdi burada da var ama sikke deforme olduğu için, silindiği için bu yazıları göremiyoruz. Sikkemiz on beş nokta on dokuz gram ağırlığındaymış. Gramaj olarak iyi ama kondisyon olarak o kadar güzel bir sikke değil. Fiyatı da bayağı yüksek mevlalara gitmiş. Nedeni de, e, kuğunun betimleniş şekli. Şimdi kuğu geriye doğru baktığı zaman bu tarz sikkeler çok az basıldığı için nadir çıkıyor. üç tane beş tane ya var ya yok. O yüzden de fiyatı çok yüksek mevlalara gitmiş. Ama sikkenin şöyle kondisyonuna baktığımız zaman figürler, e, silinmiş. Böyle çok güzel değil. Kabartmalar silinmiş. Ufak tefek sikkenin üzerlerinde çatlaklar ve çentikler var. İşte bunlar sikkenin fiyatını düşürüyor aslında. Yani şu an doksan bin dolara gitmişti. Bu sikke form olarak daha güzel bir şekilde çıkmış olsaydı, deformeler, silinmeler, çatlaklar olmamış olsaydı daha yüksek fiyatlara giderdi. Özellikle de magistrat isimleri şöyle güzel bir şekilde, kabartmalı bir şekilde okunmuş olsaydı daha yüksek fiyatlara gideceğine kesinlikle eminim.